Selamlar herkese, ben Beyaz Kurt. Bugünkü konuşacağımız konu başlıktan da gördüğünüz gibi zehirlenme olayım. beş gün boyunca video atmadım biliyorsunuz ki açıkçası bu benim için uzun bir süre çünkü ben kanala her gün video atacağıma dair söz vermiştim. E, fakat böyle bir olay yaşayacağım açıkçası beklemiyordum. Hayatımda ilk defa böyle bir olay yaşadım. Çok değişikti ve kendimi bayağı da bir kötü hissetmiştim ama bu süre içerisinde tabii ki hiç böyle boş durmadım yani öyle söyleyeyim. Eleştirilecek binlerce konu oldu, binlerce gündem oldu ve ben bunların hepsini not defterime kaydettim. Muhtemelen bu videoyu yayınladıktan ve sizleri bilgilendirdikten sonra video çekmeye başlarım diye düşünüyorum. İşte mesela Sezen Aksu olayı olsun, bilmem ne olsun. Bu arada bu konuyla alakalı fikirlerinizi de yorumlara belirtmeyi lütfen unutmayın. Çünkü birazcık garip bir olay. Açıkçası ilk defa bir konu üzerinde sabit bir fikrim olmadı diyebilirim. Her neyse gelelim benim zehirlenme olayıma. Tabii ki de bir gıda zehirlenmesiydi ve muhtemelen tavuktan dolayı zehirlendim. İlk günü sadece huzursuz olmuşum. Açıkçası çok da bir ağrım yoktu fakat onun gecesinde ağrılarım başladı ve sabah olana kadar zehrin yüzde doksanını çıkarmayı başardım, kusarak en azından. Ve muhtemelen bu yüzden de midemin yıkanmasına gerek kalmadı. Eğer siz de böyle bir şey yaşarsanız yapmanız gereken ilk şey kusmak olacak. Hastaneye gittiğimde işte kan tahlili falan yaptılar ki ben bayağı kötüydüm gerçekten, hani yirmi bir senelik hayatımda yaşadığım en kötü anlardan biriydi diyebiliriz. Çok ağrılıydı. Yani siz düşünün, aslında ben çok fazla hasta olduğum zamanlarda video çektim fakat beş gün boyunca hiç video çekemedim sırf bu yüzden. İlk başta iki tane serum yedim fakat kan tahlillerim çıktığı zaman bayağı bir kötü çıktığı için birkaç tane serum daha yedim. Ardından ilaç falan yazdılar ve eve geldim. Normal ilaçlarımı kullandım ve bugün daha iyiyim. Toplulukta zaten sizleri bilgilendirmiştim. Geçmiş olsun dileklerini ileten herkese teşekkürler. Hepsini okumaya çalıştım yani elimden geldiği kadar kalp atmaya da çalıştım bütün yorumlarınıza. Hepinize teşekkür ediyorum yani destekleriniz için. Ve biliyorsunuz ki kanalıma ciddi manada yeni bir sayfa açmak istiyordum. Bunu zaten sizlere söylemiştim. Ve bu nedenle drama videolarının hepsini kaldırdım. Artık kanalımda kalmasına e, gerek olmadığını düşündüm. Normalde kalacaktı öylesine fakat direkt kaldırma kararı aldım. Zaten kendisi de Kur'an'ın küfürün sahte olduğunu açıklamış. Artık e, uzatmaya gerek yok yani. Amacımız zaten buydu. Bunu açıklamaktı, açığa kavuşturmaktı. Bir ay içerisinde çok fazla şey yaşadım. Çok fazla kötü anlarım oldu. İşte iftiraya uğradık, hasta oldum, zehirlendim falan ama yapacak bir şey yok. Tabii ki hayat böyledir ve hayat şu anda devam ediyor. YouTube kanalım bundan bayağı bir etkilendi tabii ki. Fakat bu kimsenin suçu değil yani birisinin suçuysa bile ben o şekilde görmüyorum. Sonuçta bu kanal bana ait ve bunu düzeltebilecek tek kişi benim. Bu yüzden elimden geleni yapacağıma emin olabilirsiniz. Tekrardan eleştiri videoları gelmeye devam edecek seri bir şekilde. Bunların sizlere önden bilgisini vermek istedim. Bu bir bilgilendirme videosuydu yani. O kadar. Çok da fazla uzatmak istemiyorum bu videoyu. Zaten bu kadardı yani. Sadece hastalandığımdan ve artık iyi olduğumdan ve video çekebileceğimden bahsetmek istedim. Bugüne bir video yetiştirmeye daha çalışacağım. Eğer ki yetiştirebilirsem onu da izlemeyi unutmayın. Muhtemelen bunu yayınladıktan bir iki saat sonra gelme ihtimali var. O yüzden sonraki videomuzda sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.